Sizinle on iki anahtar oynayacağız. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Haydi oyuna başlayalım. Başladık. İlk önce oynayalım, sonra para toplayalım. Hadi oynayalım. Hadi arkadaşlar. Bu ne? Her şey farklıları farklıları bulacağız. Bir de şurası. Ee, bir de üzüm. Ee, bir de şu armutun şeyi yok. Bir de bu üzüm yok. E başka ne var? Ha şurada. Son bir tane diyor. Allah aşkına ne? Ne nerede var son bir tanesi? E yok. Tüm yerlere basınız. Allah aşkına nerede var? Hadi yapalım. E, aha şurasıymış. Hadi aldık. Burada ne var? seksen dört doksan bir seksen dört doksan bir diyor. seksen dört doksan bir. Hadi şuradaki. Burada şeyler var. Bir de şurada, bir de şurası. Ha bir de burada kapak yok. Ha bir de şurası. Bir de şey elinde yok. Bir de ne var? Ha bir de şurası. Bir de yüz ifadesi. Bir de ağzı. Burayı da burada şey. Bir de burası. Ha bir de şu saçı yok. Bir de burada şey var. Bir de anahtar. Bir de kalp yok. Bir de ne? Ha gözleri. Ha bir de kedi gösteriyor. Ha bir de burnu. Son bir tane kaldı arkadaşlar. O da ne olacak? Ne var ya?
Abi bir tanesi yukarıda, bir tanesi aşağıda. Hadi, hadi şey alalım. Ha eli arkadaşlar. Bir de şurası. Ha burası. on tane fark varmış. Burası kırmızı, bir de gözleri. Bir de ayakkabısı. Bir de ne var acaba? Oha, ben bir tane, altı tane daha var. Ben de ben de hiç gör. Ha şu dilim. Ha bu elma. Ha. Üç tane kaldı arkadaşlar. Alalım. Ya hadi alalım bir. Ee, ne yapacağız? E, saçı. İki tane kaldı. Onlar ne hadi? Onlar ne? Acaba şey alalım ya. Ee, ne alalım? Ha şu. Bir de ne var? Of of hadi. Ne var? E, her şey aynı arkadaşlar. Burada ne var? E farklar bitti. Fark bitti. Bak buraya kulak kulak var. Bu, bu da var, bu da var, bu da var, şu da var. He bu da var. E hadi. Hadi bu da var. E, e ne eksiği var onun? Şuna basalım ya. Ne var Allah aşkına? Alalım. İşte alınmıyor. Buradan çıkalım. Bakalım gene mi? Ha bir tane kalıyor. Çıkalım buraya. Ha aynı şey yapmamız gerekiyor. Ha aynı oldu. He bir de şunu. Daha. Evet. Burası sarı. Burası kırmızı. Burası yeşil. Burası da sarı. Allah'ım değiştirdim. Böyle böyle şöyle. E ne kaldı her şey. Bitti her şey.
Alalım ya. Ha şunu çok seviyorum. Bu çok iyi. Ha böyle bir de şöyle. Bir de böyle böyle. Allah'ım. Böyle. Şöyle. Bir de böyle. Bir de böyle. Ha bir de şöyle. Bir böyle. Bir şöyle. Bir böyle. Allah'ım niye bunu değiştirdim ben? Ha şöyle bir de burası. Bir de şurası. Bir de burası. Bitti. Ha. Hadi aldık bunu. Bir de şurası var. Bir de anahtar yok. Bir de su az. Bunda çok e, kolaymış. Bir de şu var. Bir de bu var. Ha bir de kalp var. Ha burada çizgiler yok. Hadi. Ee, bir de şu çizgi yok. Bir de ne var? Ha şu var. Oo, hepsini tekte bitirdik. Ha iko. Ha çiçek gösteriyor bize. Şu mu? Nasıl? Şu mu? Ha şu. Ha şu. Bir de bu. Bir neresi olabilir? Ha şurası mı? Bu mu? Bu mu? Şu mu? Bütün şeylere dokunalım bence. He. Bir şurası. Şurası. Ee, nerede? Turuncu olan bir yer. Ha şurası. Turuncu olan bir yer. Bulduk hepsini. Hadi. Allah'ım gözleri nasıl? Bir de ağzı. Bir de şeyi. Bir de burasında ipi yok. Bir de şu kısa. Bir de burasında yok. Bir de burnu burnun büyük. Bir de şurası. Bir de bu çizgi. Ee, neresinde var? Şunun. İki tane daha var. Ne var?
Oo, elini bilmeden buldum. Şuralara basalım. Bütün yerlere basalım. Allah aşkına.
Oops. Oops.
Çık bakalım.
Oy. Oy.
Ya şimdi bir tane kaldı. Git şundan. Onu da. Allah'ım bir tanesini bile bulamadım şimdiye kadar. Ee ne fark var? Ya niye hep şey dü- düğmelerde var? Sorun oluyor. Ha, şu saç. Ne var? Oo, ee, ne beşi? Bir de şurası. Böyle yapalım. Kirazlara basalım bence. Allah aşkına nerede fark var? Allah aşkına. O ne var? Şu eli varmış ya ben. O şurası da var. İki tane kaldı. Hadi ya. Oh! Ya bundan da çıkalım. Çık. Ha şu. Ha burasında yok. Ee, bir de ne var? Ha bir de yüz ifadesi. Yok bu sefer düğmelerde bir şey yok ama kemerde sorun var. Ha bu böyle yapıyor, bu da şöyle yapıyor bu.
Ha burada ayak yok. Ha burada renk yok. Bir de ne var? Yine böyle yapalım. E ne var? Lan da çık bakalım. Şeyleri yapalım artık. Bunu yaptık, bunu yaptık. Ha şu. Şurada takıldık arkadaşlar. Arkadaşlar artık ben burada duracağım. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Haydi görüşürüz. Bay bay.